Yıllardır yoktu.
La ne oldu?
Sanok gelmiş.
Nalet
Aa Sanok.
Hmm.
O zaman bootcamp atlamadık mı çatıya?
Heh, oldu. Hiç de özlemedim.
Demek Bülent abimin elektriği gitti. He.
Aynen. Tam oyunda Bülent kayboldu.
Aga be.
Alan geldi diyoruz yok. Alan geldi yok. Sonra bir baktım. Küt gitti mesaj geldi. Elektrik gitti diye. Aha. Burak da gitti.
Oha.
Hmm. Burak'ın bağlantı gitti.
Ya hala Uzi'den başka silah bulamadım.
Nasıl bulamadın?
Al. Ace işaretledim. Oo, ne buldum ben?
Ne buldun sen?
M yirmi dört susturucu K N T.
Ya oha amına Emre. Şey. Havaya atılıyor fişek.
Heh.
Burada şey gelir mi? Tank gelir mi?
Geliyor.
Gelir tabii.
Ben atıyorum.
<coughs>
Hadi oğlum atıyorsan at şu şeyi ya alana. Hı.
Sen şimdi cümbüşü izle.
Hazırlanın, ortalık karışacak. Adam cups diye suya girdi ya.
Buraya girmeseydin keşke.
Nasıl gideceğim? Adam nereye gitmiş?
Nereye gitmiş dediğin abi buradan gideceğiz zaten.
Yok.
Yol burada ya.
Ha, buradan geçer mi? Ha işte bunu yapmasam iyi olurdu. Neyse, Allah'tan sıkıştırmadım.
Gel abi buradan.
Kamyon şoförü gibi hissettim şu an. Hadi atla atla, haydi durma.
Burak geldi galiba.
Geldi galiba.
Hadi canım. Burak.
Evet, ses yok.
Şu an oyunda görünüyor.
Burak.
Alana girelim de abi.
Ha bu motoru işaretleyin de motora binsin. Atabiliyor musunuz işaret?
Ha geldi geldi.
Attım.
Burak.
Efendim?
Haydi alana çabuk. Mo- sana motor işaretledik. Atla da gel.
Tamam, oyun açılırsa atlayacağım.
Tur Ha, adamın geldi gözüküyor.
<chuckles>
Ha, geldi görünüyor. Oyunda görünüyor şu an.
Ya işte şu an el yükleme ekranındayım.
Tamam, sana motor işaretledik. Onu al gel.
Tamam.
Ananı satayım.
Tamam.
Köprüden geçeceğiz şimdi.
Dayı bununla köprüden geçmenin neyini... Hatta gel köprüyü keselim o derece.
Yok o kadar da değil de.
Sağlı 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 sağlı. Heh.
Bilgisayarı soğutmayı başardım.
Yapıştırıyorum. Geçelim mi keselim mi?
Devam devam.
Geç geç abi geç.
Ne kesmesi abi?
Geç.
Şurayı alabiliriz ama.
Makul.
Adam geri geri park yapıyor ya.
Çok belli oldu. <laughs> Tamam krallar. Öyle iyi mi? Ha, biraz şöyle hafif sağlı park edeyim de dağlardan da mermi yemeyelim.
<chuckles> Ağam bizimle eğlenir ya.
Ölmek üzereyim.
Aynen adamın düşüyor çünkü.
Kitin yok mu?
Ha düştü.
Ha?
Kitin yok mu?
Daha yeni aldım ki ben. Daha yeni aldım oyunun kontrolünü. Tamam düştü.
Düştü.
Araba var mı? Ben al kaldırayım da geleyim. Araba var mı etrafta?
Yani alet var bir tek. Al git istiyorsan.
M P beş attım susturucusuyla. Uzun şarjörüyle.
Burada araba olmaz.
Burak da
Zırhlı aracı al git istiyorsan Tarkan.
Onunla bir saatte gideriz abi ya.
Yani
Kanki araba falan baktım ama etrafta hiç araba da yok la.
susturucu,
Tamam yok yok sorun yok. Ben de şu ayarları bir toparlayayım.
susturucu sesi kim, sen misin Tarkan?
Yok ben değilim abi. Ben hiç sıkmadım.
Şuraya drop attı.
Araç geliyor.
Korna.
Arka yedi.
Düştü bir kişi ağaç dibi.
Lan bana kim attı? Araba attı.
Lan büyük araba gelmiş. Ananı satayım.
Kaçtı adam. O büyük araba beni yanılttı.
Ciddi misin?
Kaçtı.
Nasıl kaçtı? Ben adamın olduğu yere geçiyorum.
Geçme abi, oraya doğru bomba attı.
Sis atılmış. Nereye de gitti la bu herif?
Arkaya doğru çekildi.
Arkaya doğru çekildi abi ekibine.
Bir araba sesi daha geliyor solda. Ha, büyük kamyon geliyormuş.
Aynı kamyon.
Bunlar ne oluyor ki kanka? Loot mu var bunlarda?
Sıktıkça loot atıyor, kasa atıyor. En son patlayınca içine girebiliyorsun. Bayağı bir güzel loot oluyor.
Ha buradalar.
Abi alan da geliyor. yirmi saniye var.
İşaret ver abi.
Beyler.
Tankı aldım geliyorum.
Şurada.
Arka, arkamız da var. Abi gelin.
Ee, atabilirsin. Ben hallettim o işi abi.
İnip tarıyor muyuz? Yok.
Yok.
Üç
Yok abi.
İnip tararsak bizi
kişiler.
Aha adam kit basıyordu.
yerler.
Basıyordu da.
Şurada.
Aynen sisin içinde bir tık gördüm.
Sen turboya yapıştır. Buraya çıkamaz o.
Şurayı alsak nasıl olur dağın arkasına doğru?
Bu alet oraya çıkmaz Gökhan.
Alamayız. Ya da şurada kayayı alacağız.
Allah.
<clears throat> Önümüze şey yapacağız. <clears throat>
Buraya çıkmak zorunda mıyız?
Evet.
Ara, ara.
Diyor abi. Adamlar aracda Tarkan, ne yapalım?
Koş koş koş.
Ananı satayım.
Tank kayıyor.
Oo, başkası var dağda. Şu yönde, şu yönde yukarıda. Ben öldüm. Ben öldüm. Yukarıda işaret attığım yerde tepede.
Siktir be. Allah belanı.
Ben Metin abi indi diye indim ama keşke inmeseydim.
Sen benim indim diye inme. Ben arabanı önüme siper aldım da gittim. Neyse seni de Gökhan öldürdü. Değil. Görüntü var mı adamlarda?
Arkadaşını çek bari.
Neredeler abi? Bir işaret versene. Alo. Neredeler?
Abi bak göstereceğim.
Az kit basıyor dur.
Kit basıyorum. Buradalar.
Oha.
Lan yukarıdaki Tarkan'ı bitiren beni de bitirdi.
Nerede bu ya?
Yok.
Abi
Bari beni de bitir de tam olsun.
görüntüm yok.
Tepede, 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 tepede.
Gel bana da beni tanka at ya da kaldır, bir şey yap da. Gidelim bari buradan.
Soluna geç. <clears throat> Sağına görünme.
Gel buraya, gel buraya gel.
Direkt tanka bineceğim. Kalkabilirsek.
Bu kadar da kör nişancı olunmaz ha. Ha, vuruyormuş. Neyse. At.
Lan!
Çekil çekil, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Heh.
Öleceğiz ya.
Burada çıkamayacağız.
Turuncudan çıkmamız lazım.
Sağ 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 sağ.
Anladın? Sağ neyi?
Sağ.
Bu neyi? Burada yol mu vardı?
Burası işte. Aynen.
Ananı satayım. Madem burada vardı da biz
Geberince aklımıza geldi.
arkandayım.
Sakın durma.
Şurada durayım abi az. Kit basacağım ya.
Ha dur da. İnme aşağı. Tepede olanlar çok avantajlı şu an.
Hem de ne avantaj.
Niye?
İnmeyelim abi tanktan.
Ee, inmeyelim. Sonra
Patlama raptesinde ineriz.
Şu sol, sol arkana doğru çıkamaz mısın? Çok tümsek değil orası bak. Gökhan sol arkana doğru bak.
Bence daha ses.
Bak ha orası.
şuraya. Ha.
Ha.
E çıktım diyelim.
Tank
Çaprazlama çıkamaz mısın oraya?
Alan değil ki orası.
Ora alan değil. Bir ikincisi az önce benim öldürdüğüm adamların takımı o tarafa gitmişti.
Değil mi? Biri oyun alanına düştü. Kaldı beş. dört.
Dört kişi kaldı. Bekle.
İnşallah o dört de takım değildir.
Dört takımsa zaten kesin öldük.
Böyle bir oyun görmedim ya.
iki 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 ise
Ha şimdi alan nerede kalacak merak ediyorum.
bakalım. Heh.
Aha.
Ananı satayım.
Biz alanda mıyız?
Hareket etmeseydin ya.
Tam alanın sınırı.
Adamların ayak sesini duyuyorum.
Güzel.
Üstümüzdeler.
Abi seni yerler öyle bak. Açık tam tepeden vururlar seni.
Bakayım dedim de bir. Normalde de yiyecekler diyor bir düşünce içerisinde. O abi.
Bak. Kapansın abi.
<laughs> Kapanma kapanacak da bu oyun komik olacak. Hadi bakalım. Yok artık.
Alan dışı kaldı. Vur onu vur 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 vur.
Aa! Burada ya.
Aa, abi senin tarafında mıydı?
Abi nasıl kötü oynadık biz?
Evet.
Aynen çok kötü oynadınız.
Ben birine odaklandım. Diğerinin indiğini bile fark edemedim.
İkiniz de aynı kişiye odaklandınız. Son anda.
Ciddi misin?
İlk başta Gökhan diğerini sıktı. Sonra onu bıraktı. Diğeri de hemen aşağı inince onu sıkmaya başladı. Diğeri de arkasına doğru geçti işte.